Dünya hayatı neye benziyor? Kehf Suresi 45. Ayet. Onlara şunu da örnek göster. Dünya hayatı gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki, bu su sayesinde yeryüzünün bitki örtüsü yeşerip birbirine karışmış, fakat sonrasında rüzgarın savurduğu çöp kırıntıları haline gelmiştir. Allah her şey üzerinde kudret sahibidir. Dünya hayatının neye benzediğini, nasıl bilinmesi gerektiğini, dünyanın gelip geçiciliğini, göz kamaştıran hayatın kalıcı olmadığını, materyalist bakışla İslami bakışın farklarını vurgulamak üzere bir misal okumamız, anlatmamız istenmektedir. Dünyanın güzelliğini ve aynı zamanda basitliğini bir misalle anlatmalı ki, insanlar ona fazla bel bağlamasınlar, ahiretten yüz çevirmesinler. Zira misaller anlatılmak istenen konuyu zihinlere yerleştirir. Neredeyse bir film gibi tasvir ve temsil imkanı sağlar. Dünya basittir. Ahirete göre son derece değersizdir. Buna rağmen insan sürekli eşya toplamak, malı çoğaltmak düşüncesindedir. Ve belki de dünya hayatının bitimli olduğunu göz ardı etmeye çalışmaktadır. Oysa dünya geçicidir. Tıpkı bir yağmurun yeşerttiği yeryüzünün yeşilliklerinin geçiciliği gibi. Yunus Suresi 24. Ayet. Dünya hayatının durumu gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki, insanların ve hayvanların yiyeceklerinden olan yeryüzü bitkileri o su sayesinde gürleşip birbirine girer. Nihayet yeryüzü ziynetini takınıp rengarenk süslendiği ve sahipleri de onun üzerinde kudret sahibi olduklarını sandıkları bir sırada, bir gece veya gündüz ona emrimiz, afetimiz gelir de, onu sanki dün yerinde yokmuş gibi kökünden koparılarak biçilmiş bir hale getiririz. İşte iyi düşünecek kavimler için ayetlerimizi böyle açıklıyoruz. Hadid Suresi 20. Ayet. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence, bir süs, aranızda bir övünme ve daha çok mal ve evlat sahibi olma isteğinden ibarettir. Tıpkı bir yağmur gibidir ki, bitirdiği ziraatçilerin hoşuna gider. Sonra kurur da sen onun sapsarı olduğunu görürsün. Sonra da çer çöp olur. Ahirette ise çetin bir azap vardır. Yine orada Allah'ın mağfireti ve rızası vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir geçimlikten başka bir şey değildir.
Dünyanın acayip vasıfları var. Önce yeşillik, sonra çerçöp oluyor ve en sonunda da sanki yok oluveriyor. Dünya hayatı, yağmur yağınca rengarenk olur, sonra da solup giden mevsimlik bitkiler gibi gelir ve geçer. Yeşillikler kurur, otlar çerçöpe döner, dünyanın malına mülküne tutkuyla bağlanan insan bunu hatırında tutmalıdır. Sürekli toplamak, biriktirmek derdine kapılan insan, dünyayı öne alırken ahiretini perişan etmektedir. Ayrıca insan için biriktirdiklerinin hepsinden yararlanmak her zaman mümkün olmamaktadır. Ya bir hastalık, ya bir felaket ya da ölüm kapıyı çalmaktadır. Yapılmış gelecek planları ve çok sevilen hayat programları yarıda kalmaktadır. Güvenilen şeyler çer çöp olup rüzgarların önünde savrulmaktadır. Güç, kuvvet ve imkanlar yok olup gitmektedir. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmemektedir. Dünya hayatı su gibi gereğince kullanılırsa işe yarar. Abartılırsa tufan olur. Hayat ve ölüm veren bir şey haline gelir. Dünyadan az bir şey yeterlidir. Çok miktar kişiyi azgınlaştırabilir. Su belli bir yerde kalamaz. Dünyada kalıcı olmaz, kimseye kalmaz. Gücün, kuvvetin ve her şeyin sahibi Allah'tır. Yükseltmek ve alçaltmak, baharı ve güzü getirmek, mevsimleri değiştirmek, kişileri, toplumları, devletleri ve medeniyetleri var etmek, yok etmek Allah'ın elindedir. Bu nedenle Allah katında değerli olanın ne olduğu bilinmeli, geçici şeylere kalıcılık muamelesi yapılmamalıdır. Hayırlı olan Allah'ın emrettiği ve razı olduğudur. Hayırlı olan, elde olmayan sebeplerle yarı yolda kalsa bile Allah katında tam sayılacaktır. Zira her şey yarım kalabilir. İnsan hastalanabilir. İmkanları elden uzaklaşabilir. Maddi ve manevi yıkımlar yaşanabilir, boş vakitler kalmayabilir. Geleceğe ertelenen programlar yerine yapılacakları hemen yapmalıdır. Eldeki zenginlikler, çerçöpe dönüveren bitkiler gibi her an solup gidebilir. Çünkü her şeyin iktidarı, her şeye muktedir olan Allah'ındır. Her şey O, nasıl dilerse öylece olur. Kehf Suresi 46. Ayet. Servet ve oğullarınız dünya hayatının süsleridir. Kalıcı olan iyi işler ise Rabbinin katında hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır.
Surenin bahçe sahibi iki arkadaşın hikayesinin anlatıldığı 39. ayetinde mal ve evlat sayısıyla övünme gündeme gelmişti. 46. ayette ise malların ve çocukların asıl mahiyeti açıklanarak bu övünmeye bir cevap verilmiş oluyor. Mekkeli zenginler mal ve evlat sayısıyla gururlandılar. Bazıları belki de bu şımarıklık nedeniyle tevhid dinine girmekten kaçındılar. Mali imkanlarını gurur ve kibirle maddi, psikolojik ve sosyal baskı aracı olarak kullandılar. Dünya hayatının gökten inen bir su gibi olduğunu, hayatın geçici olarak yeşertilip güzelleştirildiğini, sonrasında çerçöpe döndüğünü, yani kalıcı olmadığını göz ardı ettiler. İnsana süs olan şeyler esas şeyler değildir. Mal ve evlat dünya hayatının süsüdür. İnsan için temel soru, bu süslere aldanıp her şeyi bunlar için feda edip etmeyeceğidir. Nice başarılar, nice mutlu günler ve anlar geçip gitmektedir. Ali İmran Suresi 14. ayette nefsani arzulara, özellikle kadınlara, oğullara, yığın yığın biriktirilmiş altın ve gümüşe, salma atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere karşı düşkünlük insanlara çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Halbuki varılacak güzel yer Allah'ın katındadır buyurulmaktadır. Mal nefsin devamını sağlar. Evlatsa neslin devamını sağlar. Her ikisi de insan hayatında derin etkiler bırakır. Fakat bunlar kalıcı değildir. Hemen yok olabilir. Bunlar insan için esaslı deney konularıdır. İnsan ya her şeyi bunlar zannedecek, kalıcı olduğunu düşünecek, bütün hayatını bunların peşinde koşturmakla eritecek ya da her şeyden gereği kadar yararlanıp hesap gününü hatırdan çıkarmadan yaşamaya çalışacaktır. Ya dünya öne alınıp ahiret unutuluyor ya da dünya ve ahiret birlikte düşünülüyor. Hayat planında ağırlıklı eksen ve hedef dünya mı olacak ya da ahiret mi olacak? Her şeye olduğu kadar değer verilmelidir. Mallar ve evlatlar süstür. Bu yüzden mallar ve evlatlar temel alınamaz. Temel değer yargısı haline getirilemez. Kalplerin ve ümitlerin bağlanacağı kalıcı değerler haline getirilemez. Mallar ve çocuklar da bitkiler gibi gelip geçicidir. Nice başarılar, nice mutlu günler, anlar geçip gitmekte, hatta hatırlanmayacak hale bile gelebilmektedir.
Öte yandan bugün lehine olan şeyler yarın aleyhine olabilmektedir. Bugün insanın elinde olan şeyler yarın başkalarının eline geçebilmektedir. Ya zinetler, süsler kişiyi bırakmaktadır ya da kişi zinetleri ve süsü bırakmaktadır. Bazen sıkıntılar, bazen de ölüm kişiyi yakalamaktadır. Kim daha üstün? Malı ve evladı olan mı, yoksa salih ameli olan mı? Bu ayet bu soruya cevap verir ve hayata bakışı esaslı bir şekilde düzeltir. Tegabün Suresi 14. ayette Rabbimizin buyurduğu üzere doğrusu mallarınız ve çocuklarınız sizin için bir imtihandır. Büyük mükafatsa Allah'ın yanındadır. Kehf Suresi 7. ayette ise biz insanların hangisinin daha güzel amel edeceğini deneyelim diye yeryüzündeki her şeyi dünyanın kendine mahsus bir zinet yaptık. Dünya hayatının amacının imtihan olduğu ortadadır. Bu imtihanda ya ekonomik ya da sosyal sorular ya da mal ve çocuklar soruluyor. Ya kişinin kendisi çocuktur ya kişinin çocuğu vardır. Ahirete kalacak olan çocuklar ve mallar değil, salih amellerdir. Dünyanın iyilikleri biter. Ahiretin karşılıkları devamlıdır, bitimsizdir. Dünyada nice sıkıntılar, illetler vardır. Ahirette ise bunlar söz konusu değildir. İnsanlar dünyada cennete benzer birçok şey yapabilir. Fakat ebedi olmasını asla sağlayamaz. İnsan sürekli olanın peşine takılmalıdır. Sonsuzluğa ulaşmak, Allah'ın razı olacağı salih işlerle dolu bir dünya hayatıyla mümkün olacaktır. Ahiret hayatına lazım olan budur. Salih ameller nelerdir? Salihat, düzeltmeye yönelik işler yapmak, bozuklukları düzenlemek demektir. Kişi hem kendini hem çevresini Allah'ın emrettiği şekilde düzenleme çabası sergiler ve bu kapsamda ahirete kalacak işler yapmış olur. Kalıcı işler, ameller nelerdir? Geriye hangi işlerimiz kalmaktadır? Allah için yapılan her iş yok olmayacak işlerdendir. Çünkü işler niyetlere göre değer kazanır. Müminin amacı, emeli ve niyeti amelinden daha hayırlıdır. Çünkü sonuçlardan değil, niyet ve çabalardan mesuldür. Örnek olarak namazlar ve tesbihler baki kalan amellerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar altın ve gümüş biriktirirlerse siz de şu kelimeleri biriktirin. Allah'ım, senden işte sebat, doğrulukta azim isterim. Senden nimetine şükür isterim. Senden güzel ibadet isterim. Senden temiz bir kalp isterim. Senden doğru bir dil isterim.
Senden bildiğim şeyin hayrını isterim. Bildiğin şeyin şerrinden sana sığınırım. Bildiğin şeyi bağışlamanı isterim. Şüphesiz sen gayipleri çok iyi bilensin. Oruç, hac, köle azat etmek, cihat, sıla-i rahim, tatlı sözler, güler yüz ve benzeri cennette kalıcı işlerdir. Allah'ın kitabında, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde emredilen her şey bu şekildedir. Dünyada nimetler çoktur. Eğer yanında ahirette değer kazandıracak İslam nimeti olursa bir anlam ifade eder. Hidayet varsa nimetler gerçek anlamda güzeldir. Dünya hayatının süslerinin kalıcı amellere, kalıcı kazançlara çevrilmesi gerekmektedir. Kehf Suresi 47. Ayet. O gün dağları yerinden söküp atacağız ve yeryüzünün dümdüz, çırılçıplak olduğunu göreceksin. Hiçbirini geride bırakmaksızın bütün insanları mahşerde toplamış olacağız. Mallar, oğullar ve sahip olunan şeylerin bittiği, kalıcı değerlerin ölçümünün yapıldığı gün gelmiştir. İnsanın gerçek bir gücünün olmadığı, egemenliğin ve otoritenin yalnızca Allah'a ait olduğunun çok net anlaşıldığı gün gelmiştir. Dünyadaki imtihan dönemi bitmiş ve artık hesap dönemi başlamıştır. Kıyamet kopmaktadır. İbrahim Suresi 48. Ayet. O gün yer başka bir yer, gökler de başka göklerle değiştirilir. Denge unsuru olarak yeryüzüne çakılmış, yüksekliği, büyüklüğü ve sertliğiyle bilinen dağlar yerinden oynamış ve harekete geçerek yürümeye başlamıştır. Tur Suresi 10. ve 11. ayetlerde dağlarda bir yürüyüş yürür. Vay haline o gün yalanlayanların. Ve Tekvir Suresi 3. ayette dağlar yürütüldüğünde denilmektedir. Neml Suresi 88. ayette sen dağları görürsün de yerinde durur sanırsın. Oysa onlar bulutun yürümesi gibi yürümektedirler. Belki de yer çekimi kalkmış, dağlar bulut gibi hareket etmeye başlamıştır. Taha Suresi 105. ayette sana dağların durumunu sorarlar. De ki, Rabbim onları ufalayıp savuracak denilir. Dağlar neredeyse toz haline gelmiştir. Yeryüzünün dümdüz, çırılçıplak olduğunu görürsün. Kehf Suresi 47.
Böylece yeryüzünde ne bir çıkıntı, ne bir bina, ne de bir ağaç kalır. Şüphesiz biz yeryüzünde olanları kupkuru bir toprak yapacağız. Kehf Suresi 8. Dağlar, engebeler kalkınca her yer görünür hale gelmiştir. Yol, nehir, yayla, bina ve de hiçbir şey kalmamıştır. Görürsün demek, gözle görmek yanında algılarsın anlamına da gelebilir. Dağlar yürürken kalpler ürperiyor, fakat gizlenecek bir tepecik dahi kalmamıştır. Her şey ortadadır, her şey apaçık olmuştur. Bu düzlükte kimse saklanamaz. Dünya hayatında gerek maddi varlıklara, gerekse makama, paraya sığmış insanlar, o gün ne maddi ne de manevi sığınaklar bulamamaktadır. Dümdüz olan yeryüzü, içindekileri de dışarı atmıştır. Yer uzatılıp düzlendiği, içinde ne varsa attığı ve tamamen boşaldığı. İnşikak Suresi 3-4. Herkes orada toplanmış ve bekliyor. Kimse bu duruma itiraz edebilecek halde değil. O gün insanlar, amellerinin karşılığı kendilerine gösterilmek üzere bölük bölük çıkacaklardır. Zilzal Suresi 6. Ayet. İlk insandan son insana hepsi orada toplanmıştır. Hiç kimse muaf tutulmamıştır. Ve diyorlardı ki, biz öldükten, toprak ve kemik yığını haline geldikten sonra biz mi bir daha diriltileceğiz? Önceki atalarımızda mı? De ki, hem öncekiler hem de sonrakiler. Belli bir günün belli vaktinde mutlaka toplanacaklardır. Vakıa Suresi 47-50. İnsanlar, cinler, melekler hepsi mahşer yerine toplanmıştır. Kehf Suresi 48. Ayet. Ve böylece hepsi sıra sıra Rabbinin huzuruna çıkarılmışlardır. Andolsun ki sizi ilk defasında yarattığımız şekilde huzurumuza geldiniz. Oysa size vaat edilenlerin tahakkuk edeceği bir zaman tayin etmediğimizi iddia ediyordunuz, değil mi? İnsanlar, cinler, melekler, hepsi mahşer yerinde düz bir satıhta toplanmıştır. Hiç kimse diğerinin görünmesine engel olamayacak şekilde hizalanmıştır. Dağınık dağınık değil, hepsi sıra sıra. Belki de namazdaki saflar gibi Allah'ın huzuruna çıkarılmıştır.
İnsanlar teker teker yaratılmıştır. Teker teker Rablerinin huzuruna çıkarılırlar. İlk defa yaratıldığı şekilde herkes yalın ayak, çıplak, sünnetsizdir. Kimse kimseye bakacak durumda değildir. Büyük felaket anlarında kimsenin kimseye bakacak halinin olmaması gibi. Öyle sıkıntılı bir gündür ki herkes tere batmıştır. Kimisi topuğuna, kimisi dizine, kimisi de kulak memelerine varıncaya kadar tere batmıştır. Herkes sıkıntılıdır. İnsan ana karnındayken hiçbir şeye sahip olmadığı halde bir şeylere sahip olunca her şeyi unutmaktadır. Dünyada iftihar vesilesi olan mallarından, mülklerinden, gücünden, saltanatından, yardımcısından, dostundan, makamından ve etiketinden uzak düşmüştür. Bunlar için kefenin cebi yoktur. Fakat ameller, hayatta yapılan her şey kefenin ceplerine dolmuştur. Kişi ölürken, malı ve çocukları geride kalırken, amelleri onunla beraber mezarın yolunu tutmaktadır. Peygamberler, siz ilk defa yaratıldığınız gibi tekrar hayata döndürüleceksiniz demişlerdi ve gerçekleşti. Ölümden sonra hesap yok diyordunuz. Ölürüz, bir daha yaratılmayız ve yok olur gideriz diyordunuz. Vicdanlarınızı susturabilmek için yeniden dirilişi inkar ediyordunuz. Bakın ki yaratıldınız. Kavuşma zamanı tayin etmediğimizi mi zannettiniz? Demek bu işi yapamayacağımıza mı inanıyordunuz? Kehf Suresi 49. Ayet. Ve kitaplar ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan dolayı korkudan titrediklerini görürsün. Vay başımıza gelenler, derler. Bu nasıl kitapmış ki, küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın hepsini sayıp dökmüş. Böylece yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye haksızlık etmez. Kitaplar ortaya konmuştur. Olacağı muhakkak olan, olmuş hükmündedir. O yüzden kitaplar ortaya konmuştur diye geçmiş zamanla ifade edilmiştir. Bu kitaplar amel kitaplarıdır. Türkçe'de kişinin kendisinin yazıp doldurmasından olsa gerek, defter olarak isimlendirilmektedir. Kişinin çalışma karnesi sayılan amel defteri kitabı ortaya konmuştur. Defterlerin ortaya konması, kişilerin sağ veya sol ellerine verilmesi ve günah sevap terazisine konması iledir. Dünyada günaha batmış olanlar, o gün kıskıvrak yakalanmışlar, yaptıklarının sayılıp dökülmesinden dehşete kapılmışlardır. Kitaplarında olan nedeniyle nasıl da bocalamaktadırlar.
Hiçbir şeyi kaçırmayan bu defteri inceledikçe içleri daralır. Cehennemi ve haklarındaki hükmü gördükçe korkudan titrerler. Kendilerine yazık ettiklerini fark ederler. Hakikati inkar etmenin, azgınlık ve ahlaksızlığı benimsemenin fıtratlarını bozduğunu görürler. Bunun ıstırabını yaşarlar. Sözlerinde pişmanlık ve üzüntü vardır. Herkesin iyilik olarak yaptıklarını da, kötülük olarak yaptıklarını da karşısında hazır bulduğu günde insan isteyecek ki, kötülükleriyle kendisi arasında uzun bir mesafe bulunsun. Ali İmran Suresi 30. İnkar ettikleri Allah, inkar ettikleri hesap gününde onları hesaba çekmektedir. Güvendikleri kuvvetler yok olup gitmiş, küçülüp kalmışlardır. Dünya hayatındaki küçük veya büyük bütün söz ve davranışların hepsi kitabımızda yer alacaktır. Her insanın amelini veya kaderini boynuna bağladık. İnsan için kıyamet gününde açılmış olarak önüne konacak bir kitap çıkarırız. Kitabını oku. Bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter. İsra Suresi 13-14. Kitap hiçbir şeyi eksik bırakmamıştır. İmanın ve amelin, isyanın ve takvanın Allah'ın bilgisinde yer aldığı artık açıkça görülmüştür. Küçük sanılan günahlardan kaçınılmalıdır. Çerçöpün toplandığı gibi irili ufaklı şeyler toplanır ve sahibini helak edecek büyüklüğe varabilir. Ayrıca büyük günahlara cesaretlendiren de küçük günahlardır. Şaşkın haldeler. Bu kitaba ne oluyor ki küçük büyük hiçbir şeyi eksik bırakmamış diyorlar. Oysa bu kitabı yazan kendileridir. Kitabı bu bakımdan suçlamalarına gerek yoktur. Tıpkı bir daktilonun tuşlarının yazılan yazıdan sorumlu olmadığı gibi. Daktilo sadece istenileni yapmıştır. Yazanlar her ne kadar melekler olsa da kitabını meleklere insan kendisi yazdırmaktadır. Kitabın kendisinin ve meleklerin bir suçu yoktur. Bu açıdan insan sürekli meleklere bugün neler yazdırdım diye düşünmelidir ve kendini bu şekilde kontrol etmelidir. Bu aşamada insan ön şartlı düşünmemelidir. Doğruyu ve yanlışı kendine göre değil, Allah'ın kullarına gönderdiği kitabı, Kur'an-ı Kerim ve gönderdiği Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin şerefli sünnetiyle ölçmelidir. İnsan kendi kitabını Kur'an-ı Kerim'e ve onun işaret ettiği sünnete göre doldurmalıdır.
İşte o gün büyük mahkeme kurulmuştur. Hesap yerinde peygamberler de hazırdır. Çok derdim vardı, o yüzden isyan dolu bir hayat yaşadım diyene, belki de insanların en dertlisi Eyüp Aleyhisselam örnek gösterilecek. Çok imkanım vardı, o yüzden azgınlaştım diyene, insanların en çok nimet verilmiş olanı Süleyman Aleyhisselam örnek gösterilecek. Onlar Allah'a itaat üzere yaşamışlarken sana ne oluyor denilecek. Allah zulmedecek değildir. İnsan kendi yaptıklarını bulmaktadır. Kimseye haksızlık edilmez. Ezeli kalemin adaleti gereği insanın işlemiş olduğu her şey tanığı, deliliyle orta yere konacaktır. Meleklerin yazdığı kitaplar kişilerin boynundadır ve şahitler hazırdır. Çünkü Allah zan ve tahminlere göre hüküm vermez. Birinin işlemediğini onu defterine yazmaz. Ne başkasının günahı bir diğerine yazılır, ne de birine günahından fazlası yazılır. Fakat yine insanın lehine olmak üzere iyilikler kötülükleri giderir. İki namaz arası, iki Ramazan arası günahlara kefaret olur. Hac geçmiş günahları yok eder. Mescitlere yürüyüş günahları mahveder. Başa gelen sıkıntılar, ana babaya iyilikte bulunmak, sıla-i rahime özen göstermek günahları giderir. Tevbe edince defterdeki günahlar sıfırlanmış olur. Üstelik kimi iyi işler samimiyete göre 1'e 10, 1'e 100, 1'e 700, hatta çok daha fazlasına katlanarak amel defterlerine yazılır. Bu ayetler insana dünyada başıboş bırakılmadığını gösterir. İnsan bu dünyadayken, henüz ölümle karşı karşıya gelmemişken, büyük dönüş gerçekleştirilmeli. Allah'a itaatte kalpler temiz tutulmalı, isyanlarla karartılmamalıdır.